Merhabalar dostlar. yirmi Ekim ile yirmi dört Ekim arasında kurumsal yatırımcıların bakın en çok ilgi gösterdiği hisseler var. Baktığımız zaman arkadaşlar bu hisseler hangisi? Santek. Bakın yüzde yetmiş bir nokta on yediden yüzde seksen nokta seksene çıkarmışlar. Kurumsal yatırımcı oranı arkadaşlar burada artmış. yüzde dokuzluk bir artışta. Bireysel de yüzde yirmi sekizden yüzde on dokuza düşmüş arkadaşlar, haberiniz olsun. Dofer'de arkadaşlar yüzde üç nokta yirmi altılık bir artış var. Hedef G S'de baktığımız zaman yüzde üçlük. Kaplem'inde yüzde iki nokta doksan bir, Bayrak iki virgül yetmiş altı, İ E U H arkadaşlar iki virgül yetmiş üç. Diğerlerinin hepsi yüzde ikinin altında olan hisseler. Tabii kurumsal yatırımcı arkadaşlar alımı neden önemli olabiliyor? Şimdi tabii ki bunlar e, durup da babalarına ayrına şuradan üç lot alayım, şuradan beş lot alayım, belki uçar, belki kaçar diye almıyorlar arkadaşlar. Bunlar daha böyle sistematik, daha bilimsel yaklaşımlarla almaya çalışıyorlar. Hatta bazen de iyi bir manipülasyon yapabiliyorlar arkadaşlar. Bazen spekülasyon bile, hep yalan haber bile yayabiliyorlar. Hayırlısı diyelim arkadaşlar. Şöyle tabloyu aşağı doğru çektim. Kendi hisselerinizde varsa buradan da kontrol edebilirsiniz diyelim. İyi akşamlar diyorum. Sağ olasınız.